Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni muhteşem görüntülerle yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz muhteşem oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.